Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sadece üç malzemeyle kinetik kum yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben sizlerle beraber bu yaptığım kinetik kumla o hem oynayacağım hem de sizlere anlatacağım. Açıklamalar kısmında zaten ben anlat, anlatmıştım. İsterseniz buradan anlamadıysanız açıklamalar kısmına da bakabilirsiniz. Biliyorsunuz ki kinetik kum arkadaşlar çok pahalı. Yani iki bin yirmi bir yılında olmamıza rağmen gene de pahalı. Öyle değil mi? Arkadaşlar. Yani bir kinetik kum mesela otuz ila iki yüz T L arasında kinetik kumlar var. Şimdi peki biz neden kendimiz evde yapmıyoruz? Bugün sizlerle beraber deniz kumuyla veya herhangi bir toprak vesaire uğraşmadan kolayca kinetik kum yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdilikle sizlere öncelikle malzemeleri tanıtacağım. Yani söyleyeceğim. Bir su bardağı un. Yarım çay bardağı, yani yarım su bardağı tuz. Yarım su bardağı su. Bir tatlı kaşığı sıvı yağ. Bunları güzelce bir yoğurun. İsterseniz bir renk almasını istiyorsanız içine gıda boyası katabilirsiniz. Bunları güzelce yoğurduktan sonra arkadaşlar birazcık bunun yumuşak olması gerekir. Yani kinetik kum nasıldır? Yumuşaktır, öyle değil mi? Bir de dağılan kinetik kum dağılır. Evet. Şimdi ben arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oynadığım kinetik kumu ben o malzemelerden yaptım. İçine sadece mor ve mavi karıştırdım azıcık. Ve bu rengi elde ettim. Tekrardan söylüyorum malzemeleri anlamayanlar için. Bir su bardağı un, yarım su bardağı tuz, yarım su bardağı su, bir tatlı kaşığı sıvı yağ. Bunları güzelce karıştırın, yani yoğurun. Sonra da kinetik kumumuz hazır. Kıvamı yumuşak olmalı. Kinetik kum gibi böyle akışkan olmalı. Bunları yaparsanız, güzelce elde ederseniz kinetik kumu yapabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar söylediğim gibi ben bu malzemelerden bu kinetik kumumu elde ettim. Şimdi sizlerle beraber birazcık oynamak istiyorum.
Görüyorsunuz ki söylediğim bu malzemelerden bu şekilde bir ben bir kinetik kum elde ettim. Bence gayet de çok güzel oldu. Sizler de benim söylediğim malzemeleri deneyerek yapabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'ım Yeliz Sımlaer altmış altı. Kinetik kumu seviyorsanız bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz ki aynı hazır bir kinetik kummuş gibi güzel bir şekilde dağılıyor ve yayılıyor. Çok da yumuşak. Dediğim gibi kinetik kumu seviyorsanız bu malzemeleri deneyerek güzel bir slime yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben malzemeleri bir seferlik kullandım. Ve kinetik kumum çok güzel bir şekilde oldu. O sırada videoyu çekmiştim arkadaşlar. Aslında video çekmiştim dediğim gibi. Ama e, maalesef video tabletimden silindi. Ben de dedim ki arkadaşlar, e, madem yaptığım kinetik kumla hem oynayayım hem de anlatayım dedim arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi kinetik kum seviyorsanız bunu yapabilirsiniz. Böyle dağılan, yumuşacık olan bir kinetik kumunuz yoksa dediğim gibi yapabilirsiniz. Hepiniz, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Daha böyle el yapımı şeyler gelecektir. Hoşça kalın.